Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Çayı Köprüsü yakınlarında Diyarbakır istikametinden Kahta ilçe istikametine seyreden Mahmut Orman yönetimindeki otomobille Hasan Kömür yönetimindeki otomobil çarpıştı. Meydana gelen kazada sürücü Hasan Kömür, Fadile Kömür ve Gülizar Orman hayatını kaybetti. Kazada 7 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleriyle 112 sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölenlerin cenazeleri ise hastane morguna götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Tamam, kalsın, kalsın. Tamam, bir daha koyacağım.
Evet, şoya.